Merhaba arkadaşlar. İlk konumuz olan sayı kümeleriyle başlıyoruz. Rakam, önce bu sayı kümelerinin neler olduğunu tanıtacağım. Rakam 0'dan 9'a kadar olan bir basamaklı sayılardır. Doğal sayılar 0'dan 1, 2, 3, 4 sonsuza kadar gider, N ile gösterilirler. Tam sayılar eksi sonsuz, 0 ve artı sonsuza kadar giderler, Z ile gösterilirler. Eksi sonsuzdan eksi 1'e Z eksi, negatif tam sayılar. Ortada 0 var. 0 bir nokta. Bir de birden sonsuza kadar giden pozitif tam sayılardır. Pozitif tam sayılar. Sayma sayıları birden başlıyor. Birden sonsuza kadar pozitif tam sayılar. Yani aslında sayma sayıları pozitif tam sayılardır diyebiliriz. Birden başlıyor. Dikkat edin. Rasyonel sayılar ise Q harfi ile gösteriliyor. A bölü B şeklinde yazılan kesirli sayılardır. Ancak bunlar tam sayılardan oluşur ve payda hiçbir zaman sıfır olmaz. B her zaman sıfırdan farklıdır. Buna dikkat ediyoruz. Daha sonrasında rasyonel bu şekilde payda hiçbir zaman sıfır olamaz. Q harfiyle gösterilir. Kesirli sayılardır. İrrasyonel sayılar kökten kurtulamayan, rasyonelin tersi irrasyonel. Kökten kurtulamayan ve virgülden sonrası bilinemeyen sayılardır. Bakın kök 3 kökten çıkamıyor. E sayısı, doğal logaritma olan pi sayısı. Bunlar irrasyonel sayı grubuna girer. İrrasyonel I harfi veya Q üssü harfiyle gösterilir. Q'nun tam tersi. Reel yani gerçel, gerçek sayılar rasyonel ile irrasyonel sayıların birleşimidir. R ile gösteriliyor. Reel sayılar, rasyonel, birleşim irrasyonel. Şimdi alt kümeleri gösterelim. Sayma sayıları doğal sayıların alt kümesidir. Yani her sayma sayısı doğal sayıdır. Doğal sayı tam sayının alt kümesi, tam sayı rasyonel sayının, rasyonel sayı reel sayının alt kümesi. Yani her sayma sayı aynı zamanda doğal sayı, her doğal sayı aynı zamanda tam sayı, her tam sayı rasyonel sayı, her rasyonel sayı bir reel sayıdır diyoruz. Ama tersi her zaman doğru değildir. Her reel sayı rasyonel olamaz. Çünkü içerisinde irrasyonel sayılar da bulunmakta. Bu şekilde. Devam edelim. Şimdi önümüze bazı sorular çıkacak. Önce bu klasik soruları bitirelim. X ve Y doğal sayı. Bize iki tane notumuz var. Onunla ilgili iki örnek ve üçüncü örneği de size bıraktım. Sizden yorumlarda bekliyorum cevaplarını. Birinci notumuz. X ve Y doğal sayı, X artı Y biliniyor, çarpımlarının en büyük değeri soruluyorsa X ve Y'yi birbirine en yakın seçiyoruz. Eğer çarpımlarının en küçük değerini soruyorsa X ve Y'yi en uzak seçiyoruz. İki veya daha fazla doğal sayılarda da bu geçerlidir. Şimdi tekrar toplamlarını verip çarpımlarını soruyorsa en büyük de en yakın, en küçük de en uzak seçip buluyoruz.
Gelelim ikinci notumuza. X ve Y doğal sayı. Bu sefer çarpımları biliniyor. Toplamlarının en büyük en küçük değerini bulacağız. Toplamlarının en büyük değerinde en uzak seçiyoruz. Toplamlarının en küçük değerinde en yakın. Üsttekinin tam tersi yani. Yukarıda toplamlarını bilip çarpımlarını soruyordu. Aşağıda çarpımları biliniyor, toplamları soruluyor. Peki yukarıdaki ile ilgili bir örnek. Yeşil aynı renk, aynı örneği temsil ediyor. A ve B doğal sayı, toplamları 21 ise çarpımları en büyük en küçük nedir? Çarpımları en büyük birbirine en yakın 10'a 11 seçiyoruz. 10 ve 11 çok yakın. 10 çarpı 11 110. En küçük de en uzak seçiyoruz. Doğal sayı olduğu için 0 seçebiliriz. 0'a 21. Bakın ne kadar uzak birbirine. 0 çarpı 21 0'dır. Peki ikinci notla ilgili ikinci örnek mavi aynı renkte. A ve B farklı doğal sayılar demiş. Dikkat edin. Çarpımları 64, toplamları en büyük ve en küçük nedir? Toplamlarının en büyük değerini bulmak için birbirine en uzak 1'e 64 seçiyoruz. Toplamları 65. A artı B'nin en küçük değerinde birbirine en yakın seçiyoruz. Bakın 8 kere 8 de 64. Ama farklı doğal sayılar dediği için 8 8 olmaz. 4'e 16 olur. 8 8'den sonra en yakın 4'e 16 var. 4 artı 16'dan 20. A artı B en büyük 65, en küçük 20'dir. Yani toparlayacak olursak toplamları doğal sayı kümesinde ama toplamları bilinip çarpımlarının en büyüğünde en yakın, en küçüğünde en uzak. Çarpımları bilinip toplamları soruluyorsa doğal sayılarda toplamlarının en büyüğü en uzak, en küçüğü en yakın diyoruz. Ve sonrasında bu örneğimiz var. Bu örneği açıkçası size bırakmak istedim. Yorumlarınızda görmek istiyorum. A ve B yine doğal sayılar. Çarpımları 42 ise 3 artı 5B'nin en küçük değeri kaçtır diyor. Kolay gelsin.